Ee, arkadaşlar sorunun çözümünü yapıyorum. Ee, boyu eninin üç katı olan dikdörtgen şeklindeki bir kartonun tamamı kullanılarak tamamı kullanılarak e, hacmi yirmi santimetre küp olan kare dik prizma şeklinde bir kutu yapılıyor. Kare prizmanın taban ayrıtı dikdörtgen şeklindeki kartonun eninin yarısı kadar olduğuna göre kullanılan kartonun boyu kaç santimetredir diye bir sorumuz vardı. Bunun cevabını yapalım şimdi. Boyu eninin üç katı. Şimdi boy ve en dediğim şey kavram şu. En dediğim şey yataydaki olan, boy dediğim şey düşeyde olan e, kavramdır. Eni diyor. Evet. <clears throat> üç katı olan boyu eninin üç katı. Boyu eninin üç katı. Yani ben buraya x dersem burası ne olacakmış? üç x olacakmış. Bir daha söylüyorum. Boy dediğim kavram düşeyde olan, en dediğim şey de yatayda olandır. Hani diyelim ki şöyle düşünün. Yine boyumuz ne olacak? Boyumuz e, şurası, şey, enimiz burası olur, boy burası olur. Yani yatayda olan kavram endir. Düşeyde olan kavram da boy olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi diyor ki eni boyunun üç katı olan bir kartondan bunun tamamı kullanılarak kare prizma şeklinde, evet, kare prizma şeklinde bir kutu yapılıyor. Bazı sorularda üstü açık olup olmadığı ile ilgili bilgi de verir size. Herhangi bir şey söylemediği için üstü kapalı olarak düşünmemiz lazım. Ee, diyor ki kullanılarak hacmi yirmi santimetre küp olan kare dik prizma şeklinde bir kutu yapılıyor. Kare prizmanın taban ayrıtı dikdörtgen şeklindeki kartonun eninin yarısı. Eninin yarısı olduğuna göre eğer ben buraya iki x dersem buraya x olarak değerlendirebilirim. O zaman şurası ne olacak? altı x olacak. Buna iki x dedim. Burası altı x oldu. Yine üç katı oldu. Ee, eninin yarısı olduğuna göre taban ayrıtı bir kare prizma şeklinde bir kutu yapılıyor. Kare prizmanın taban ayrıtı dikdörtgen şeklindeki kartonun eninin yarısı kadar olduğuna göre kartonun kullan-, e, kullanılan kartonun boyu nedir diye sormuşuz. Şimdi buraya x dersem eğer şurası h olsun. Bilmiyoruz e, ifadeyi. Bildiğim şeyler şunlar. <clears throat> Hacmini vermişti bana. Hacmi taban alanı çarpı yükseklik, yani x kare çarpı h'ımız buradan yirmi santimetre küp gelecek. Evet, taban alanı çarpı yükseklik bize hacim verecek. Bildiğimiz bilgi biri bu. Bir de şunu biliyorum ben. Hani bunun tamamı kullanılarak şunu elde etmişsem eğer bunun alanıyla şunun yüzey alanı, yani toplam alanı birbirine eşit olması lazım. E bunun alana baktığım zaman altı x ile altı x ile iki x'i çarptığımız zaman şunun yüzey alanını verecek. Şimdi x kare x kare de hani şu tabanı x kare, şurası da x kare olacak. iki x kare artı taban çevresi çarpı yükseklik bize yanal alan verecek. İki tane taban alanı bir de yanal alanı verecek. Yani taban çevresi dört x çarpı yüksekliğimiz h olacak.
Baktığımız zaman şurası on iki x kare, on iki x kare eşittir iki x kare artı dört x h olduğunu söyleyebiliriz. on x kare eşittir. Evet, dört x h olur. X'lerden bir tanesini sadeleştirebiliriz. on x eşittir dört h. Yani beş x eşittir iki h olduğunu söyleyebiliriz. Evet, beş x eşittir iki h olur. Şimdi soruda e, bizim x'i bulmamız gerekiyor. O zaman buradaki h'tan kurtulmam lazım. Burada h'ı yalnız bırakırsam eğer h eşittir buradan beş x bölü iki olacak. Şurada götürüp yerine yazayım. Hani x'in karesi çarpı h gördüğüm yerine yazacağım. beş x bölü iki yazabilirim. yirmi olacak. Baktığımız zaman şunları sadeleştirebilirim. dört olur. X'in küpü eşittir sekiz olacak. X buradan iki gelir. X'imizi iki bulduk. Demek ki bunun eni dört olacak. N dört, boy ise on iki olduğunu söyleyebiliriz. Bizden ne istemişti? Boyunu istemişti. Boy dediğim şey de düşeyde olandı. on iki olduğunu söyleyebiliriz. Geldik diğer bir soruya. <clears throat> Bir ayrıtı üç birim olan bir küp havuza atıldığında küpün tamamının suyun içinde kalması için h en az kaç birim olmalıdır diyor. Şimdi e, taban ayrıtları altıya beş vermişiz. E, h birim uzunluğunda bir, su, e, bir miktar suyumuz var. E, üç birim, evet, bir ayrıtı üç birim olan bir küp var ve bunun içine atıldığında suyun tamamının e, içinde kalması için diyor. Şimdi düşünün ki ben küpü içeri attığım zaman yandan su ne olacak? Yükselecek. Yükseldiği zaman tam böyle eğer küpün üzerine geldiği anda şunu ben biliyorum. Hani bir miktar yükselecek. Şöyle düşünün. Ve küp tam böyle yüzeyinde su olması gerekecek. Ve ben bildiğim şey şu. Hani küpü böyle batırdığım zaman su yandan yükselecek. Tam böyle kaybolduğu anda ne olacak? Yüksekliğin üç olduğunu söyleyebilirim. Çünkü H'ın en az olmasını benden istiyor. O zaman küpü batırdığımız zaman yandan su yükselecek ve üç birim olması lazım. Yüksekliğin üç birim olması gerekiyor. Çünkü küpün yüksekliği kadar olması lazım ki hani su küpün tam böyle yüzeyine gelsin. Yani suyun içinde kalabilmesi için yüksekliğin en az üç olması lazım. Şimdi baktığımız zaman verilenler şu. V su dediğim şey taban alanı çarpı yükseklikti. Yani altı çarpı beş çarpı h olacak. V su ne oldu buradan? otuz h oldu. Sonra şimdi küp içinde olduğu anda toplam hacme baktığım zaman V su artı V küp diyebiliriz. Evet, eşittir. Şimdi taban alanına baktığım zaman altı çarpı beş çarpı üç olacak. altı çarpı beş çarpı üç olduğunu söyleyebiliriz. Evet, altı çarpı beş çarpı üçtür. Şimdi V suyu ben biliyorum otuz H. Artı V küpümüz de zaten belli. üçün küpü eşittir. Baktığımız zaman otuz, evet, otuz olur, doksan birim küp olur. Şimdi otuz H eşittir. Şurası yirmi yedi, yirmi yedi olursa diğer tarafa attığımız zaman, evet, yirmi yedi çıkardığımız zaman üç, <clears throat> beş olur. E, altmış üç olacak. altmış üç. Yani h'ımız buradan e, kaça bölelim? üçe böldüğüm zaman yirmi bir. üçe bölersem eğer on olacak. Yani iki nokta bir olduğunu söyleyebiliriz. Evet, yüksekliğimizin en az iki nokta bir birim olması gerekir.